Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye düşmanları yerle bir etti. 400 kelle alındı. Azerbaycan 400 Ermeni askeri öldürüldü dedi. Hem de Türkiye'nin Bayraktar TB2'leriyle. Azerbaycan Savunma Bakanlığı 400 Ermeni askerin öldürüldüğünü, cephaneliğinin yok edildiğini ve 14.500'den fazla mühimmatın ele geçirildiğini ilan etti. Azerbaycan-Ermenistan sınırında gerginlik devam ediyor. Ermeni güçlerine ait askeri cephanelikler ve savunma sistemleri imha edilirken 53 muharebe pozisyonu ve çok sayıda komuta yüksekliği kontrol altına alındı. Bakanlık 400 Ermenistan askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Bakanlık internet sitesinde şehit isimlerinin bulunduğu listeyi güncelledi. Buna göre liste 12 Eylül'de Ermenistan'ın provokasyonları sonucu iki ülke sınırında başlayan çatışmalarda şehit olan 71 askerin ismi yer aldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı daha önceki açıklamasında 50 askerin şehit olduğunu duyurmuştu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı 12 Eylül gecesi ve 13 Eylül sabahı Ermenistan ordusunun sınırın Taşkesen, Kelbecer, Laçın ve Zengilan istikametlerinde geniş çaplı provokasyonda bulunduğunu duyurmuştu. Azerbaycan ordusunun sınırdaki bazı mevzileri ve sığınakları havan topları da dahil farklı kalibreli silahlarla aralıksız ateş altına alınmıştı. Azerbaycan ordusu Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin atış noktalarını susturmak ve çatışmanın genişlemesini önlemek için misillemede bulunmuş, Ermeni birliklere ağır kayıplar verdirmişti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan çatışmalarda 105 Ermeni askerin öldüğünü açıklamış, Azerbaycan'da Ermenistan'ın provokasyonlarıyla başlayan çatışmada ölen yaklaşık 100 Ermeni askerinin cesetlerini teslim etmeye hazır olduğunu da bildirmişti.